Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rize'deki doğa hayatını çeken bir video, anlatan bir video diyeceğim daha doğrusu. Bir video çekiyoruz. Detaylı bir video olacak. Yapabildiğimiz kadar yapacağım. Her şeyin en iyisini. Hadi <laughs> videoya geçelim. Gerçekten yani şehirden uzak, güzel nefes alabileceğiniz, rahat yaşayabileceğiniz bir memleket. Aniden de bir yağmur bastırdı şimdi arkadaşlar. Bu videonun geri kalanını yarın devam edeceğiz. Çünkü kameranın su geçirme özelliği yok. Arkadaşlar burada gene görüyorsunuz. Ee, bir salatalık serası. Salatalık gene bundan verecek. Hıyar yiyeceğiz. Öyle mükemmel bir doğa, istediğimizi yapabildiğimiz, kendi yiyip kendi içtiğimiz diyeyim bir doğa harikası. Rize. Arkadaşlar burada da teleferiğimiz var. Ee, bunun teleferik yük taşımak için önceden kullanılıyordu. Ama tabii şimdi yol geldi zaten. Yol gelince de artık e, teleferik kullanmayı bıraktık. Bu gördüğünüzde arkadaşlar Rize dilinde harçı, <laughs> yani fasulyelerin e, yukarıya doğru tırmandığı, şurada göstereyim. Yukarıya doğru tırmandığı e, bir araç gereç olarak kullanıyoruz yani bunu.
Odunların burada dizip kışlık için kesildikten sonra, daha doğrusu kışa hazır olup bir hale getiriyoruz arkadaşlar Rize'de. Salatalığın yavrusu arkadaşlar. <laughs> Yavru salatalık. <laughs> Görüyorsunuz bu salatalık şey mi diyeyim, serası mı diyeyim, şey teli mi diyeyim. Artık odundan kendimiz yaptığımız bir şey. Artık e artık örgü mörgü <laughs> işte. Armut ağacı arkadaşlar bu da. Çok sevilen bir armuttur. Tadı da iyidir. Çok fazla değmeden yenilirse ee, ağzımızın tadını <laughs> yiyen kişinin bozmaz. Pis pis, sana eklemeyeceğim. Kalacak.
Remember the days we were young.
Wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Emin olun arkadaşlar, yani samimi söylüyorum, ee, rahat nefes alabileceğiniz, rahatlıkla vakit geçirebileceğiniz bir yerdir Rize. Ee, yani gerçekten insan e, abi sinek az daha lan. <laughs> Emin olun şuraya oturup şuraya çömelip oh, e, şu derenin sesini dinlemek bile bütün derde deva desem yeridir. Yani bu ses var ya bak, sadece bir dakika şu sesi bir dinleyin. Yemin adam uyutuyor ya. Uykum geldi az daha videoyu çekerken. <laughs>
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer.
Arkadaşlar burası ya benim babamın ço- çocukluğunda eskiden kaldıkları ev. Çok eski ama bu dedim yani. Bayağı eski bir ev. Biz buraya tabi tadilat yapacağız. Şurada piriket taşları var. Şu evi tadilat yapıp restore edeceğiz. Allah'ın izniyle biz de kalacağız buraya yani. Ama tabi bayağı bir iyi olacak ondan sonra. Şu an kalınmaz. Yani kalınmaz abi. Adamı yerler yani burada. <laughs> Evet arkadaşlar. Burada gene çay var tabi. Evimize geldik.
Heh. Gördüğünüz gibi. Eskiden babamların burada kaldığını biliyorum. Babam söylemişti, dedem filan, babaannem falan burada yaşamışlar. Böyle bir odası var. Bu tarafta da aynı şekilde bir oda daha var. Tabii şimdi bayağı kalınmadığı için odaları şey olmuş. Karışmış birbirine yani. Bayağı bakımsız oldu şu an. Ey gidi zaman be. Senelerin evi arkadaşlar. Senelerin evi yani.